Baba, sen onu çok kırdın değil mi?
Kırmak kelime değil oğlum. Paramparça ettim kızı. Diri diri toprağa gömdüm.
Seni hiçbir zaman affetmeyecek.
Bir bulsam nerede olduğunu. Gerisi kolay da.
Belki de başkasını bulmuştur.
Sen ne diyorsun be oğlum ya? Ayşegül bulunacak, Poyraz affedilecek, kaldığımız yerden devam edilecek. Bu kadar.
Tamam.
You come with us.
Poyraz Karayel yeni sezonuyla yakında Kanal D'de.
Poyraz değil mi o?
Poyraz'a bak.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedik çılgınlar gibi, hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedik. Herkesten bir anı saklar bu yollar, herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki, deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Gülen de ağlayan da, heyecana kapılan da, sevginin her tonu bu yeni sezonda. Gülen de ağlayan da, heyecana kapılan da, en güzel duygular hep yeni sezonda.
Sev Türkiye. Herkesi, her şeyi aynı sevgiyle. Her duyguyu birlikte yaşamak dileğiyle. Çünkü
Deli gibi sevmek ruhumuzda.